Evet, ünlü düşmesi, namı diğer hece düşmesi.
Hmm.
Hece. Çünkü her ünlü harf aynı zamanda bir hecedir, değil mi? Ünsüzler tek başına hece oluşturmaz ama ünlüler oluşturur. Mesela A, değil mi?
Hmm. Evet.
Arasında. Oradaki A da tek başına hecedir. O yüzden hece düşmesi denir.
Evet.
Ünlü niye düşer? Ünlünün düşmesinin birçok sebebi vardır. Mesela çekim eki gelirse ünlü düşer. Çekim eki cümlenin anlamı, kelimenin anlamını değiştirmeyen ek.
Hı.
Ağız, ağzın.
Evet.
Ağızın değil, değil mi? Ağzın.
Hı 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 hı.
Genellikle insan organlarında çok düşme olur, biliyor musun?
Evet, alın, karın.
Alın, alnı, karın, karnı, değil mi?
Evet, evet.
Göğüs, göğsü, ağız, ağzı, burun, burnu, değil mi?
Doğru.
Koyun, koyunu falan gibi. Fikir, fikri, keşif, keşfi falan çekim ekleri gelmiş. Çekim ekinin ne olduğunu bilmesen bile anlamı değiştirmeyen diye düşünürsen aslında mevzu biter. Yapım eki alırken de düşme olur. Anlam değişirken. Mesela koku başka bir şeydir, koklamak başka bir şeydir. Koku isimdir, koklamak onu yaparken yaptığımız işin adıdır.
O da düşmüş.
Yumurtadan yumurtlamak. Aslında yumurtalamaktır.
Hmm.
Kökü yumurt falan değil ki. Yumurtalamak, değil mi? İçeriği içerlemek.
İçerlemek.
İçerilemek, değil mi?
Hı?
İçinden bir şeyleri hissedip içten içe kaynamak derler ya. Türeme sırasında ünlü düşmesi başka sözcüklerle de görülebilir diyor. Mesela sarı armak, sararmak. Dirilik, dirlik.
Birlik.
Yalın, yalnız. Oyun, oynamak. Kavuş, kavşak, değil mi?
Evet.
Kavşak oradan gelir. Yanılmak, yanlış, değil mi? Mesela benzemek de oradan gelir.
Evet.
Beniz, benzemek.
Hadi ya.
Beslemek mesela besi, değil mi? Besi hayvanı derler ya. Yardımcı eylem et, ol, eyle gibi fiiller gelirse de düşme olur. Bunu fark etmek çok zor değil aslında.
Hı hı.
Emir etmek değil, emretmek. Burada i var. Mahv etmek değil, mahv etmek. Sabreylemek, kaybolmak, kaydolmak, değil mi? Sabır, kayıp. Burada bir yumuşama da var. Kayıp.
Hı hı.
Kayıt, değil mi? Kayıt. Burada bir yumuşama da var aynı zamanda.
Evet.
Devam. Bazı birleşik adların oluşumu sırasında ünlü düşmesi olur. Buralarda biz buna ünlü aşınması da deriz. Aşınma. Aslında aşınma şu demek. İki tane ünlü yan yana gelince biri diğerini düşürüyor.
Hı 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 hı.
Bunun en karakteristik kelimeleri nasıl, niçin, nasıl, niçin gibi kelimelerdir. Mesela ne asıl, bak hem A hem E yan yana gelmiş ya.
Nasıl?
Bunlardan biri diğerini aşındıracak. Nasıl? Değil mi?
Ha.
Sütlü aş, sütlaç, güllü aş, güllaç, değil mi?
Sütlaç. Güllaç. Güllaç.
Gibi.
Hı hı.
Devam. Bitti. Hangisinde ünlü düşmesi vardır?
Ünlü düşmesi. Evet.
Hı hı.
Var.
Yanlış.
Bitti gitti değil mi?
Evet.
Yanılmak. Devam. Hangisinde vardır?
Şekildeki kıvırıp kıvırıp
O zaten düşmemiş.
doğru. Sıkıntı yok.
Hı hı.
Üst
Hı hı.
ve benzemesi çok önemli. Ön düşmesi vardır.
Bahsetmiştim kelimeden.
Üz
Hatta sen şaşırmıştın. Aa falan demiştin. Az önce.
doğru.
Ne olamaz mesela? Eleme yapalım. Biraz sakinleştirelim.
Yapalım evet.
Tamam. Kesin hangisi gider diyorsun?
Doğru gider.
Kesinlikle doğurmakla doğru arasında bir ilişki yok.
Aa, evet.
Evet. Başka ne gider?
Kıvırmak, kıvırmak zaten düşmüyor.
Evet, zaten düşme olmamış. Peki buradan düşme yapabilir miyiz sence? Uğraşsak yaparız. Cevap bu değil ha. Mesela kıvrım deseydi, değil mi?
Kıvırım.
Kıvırmak diyecektik değil mi? Ama burada yok zaten.
Şekil. Şekli de yok.
Evet ama şöyle olsaydı olabilirdi.
Şekili.
Şeklindeki, değil mi?
Evet, doğru.
O zaman diyebilirdik. Burada yok. O zaman iki kelime kaldı. Üst ve benzemek.
Tamam. Beniz, beniz.
Ha ha demiştim değil mi? Beniz.
Evet.
Peki benzemekle beniz arasındaki ilişki ne sence? Mantığını anlıyoruz yani.
Beniz yüz demek.
Ha, o zaman bir insanı benzetirken kıçından değil yüzünden <laughs> benzetiyor.
<laughs>
O yüzden beniz değil mi? Yüz, suratı benziyor anlamında.
Evet.
<laughs> Devam. Bu yapıtı okurken falan filan diyor. Hangisinde ünlü düşmesi yoktur? Bak yoktur.
Hmm.
Birinci kelime.
Gitmek mi zor? Heh, bu. Zihin var.
Zihin iyi var. Evet, güzel gitti.
Yalın.
Evet kesinlikle.
Hı hı. Sızı.
Sızıdan güzel, çok iyi.
Akıl.
Akıl güzel, çok iyi.
Özlüyorum da yok.
Özül diye bir şey yoktur değil mi?
Hı hı hı.
Güzel. Devam edelim. Hece kaybına uğramaz. Ünlüyle başlayan bir ek alırsa.
Hı hı. Sabrı uğrar.
Hı hı. Sabrın sonu selamet. Evet.
Evet. Şehri uğrar.
Şehri evet.
Seyri uğrar. Aklı uğrar. Minik uğramaz.
Hece kaybına uğrayabilir. Ne diyor burada? Kimi birleşik sözcüklerin oluşumu sırasında sözcüklerden biri hece kaybına uğrayabilir. Birleşme sırasında bak iki kelime etol kıl gibi.
Hı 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 hı.
Hangisinde yoktur?
Kayıp.
Hı, kayıp ve etmek değil mi?
Evet, kayıp etmek.
Güzel.
Pazar ertesi var.
Güzel, çok iyi.
Ders çalışmak için başlıyorsun. Ne için var?
Hı hı.
Görmezdim onu. Sabır var.
Hı hı. Güzel.
Hı hı.
Burada bir şey yok zaten. Devam. Şurada keselim.